Evet arkadaşlar, derse başlamadan önce size küçük bir duyuru şey yapacağım. Okul mu yandı? Hayır. Hocam yoksa e, dar görüşlü bir şey mi geldi? Hocam ben tahmin edeyim. Benim yanım boş yeri öğrenci geldi. Tahmin ettiği kısım. Tahmin ettiğim gibi. Okulumuza yeni bir öğrenci geldi. Kız mı? Kız mı hocam? Oğlum bıra- bıraksana bir. Neyse. Gelebilirsin Bambi. Bu arada bir şey diyeceğim gelmeden önce. Hmm. Bu bu öğrenci şarkıcı. Şarkıcı mı? Vay. Hocam hangi grupta okunuyor? Ee, bilmem. Gelir, gelirse öğrenirsiniz. Gelebilirsin kızım. Vay canına.
Oha lan, çok güzel. Aşık oldum galiba.
Bu muymuş? Kendini tanıt kızım. Merhaba arkadaşlar. Benim adım Bambi ve sizin gibi on altı yaşındayım. Sizinle iyi arkadaş olacağımı umut ediyorum. Bu arada benim sesim birazcık şarkıyla bağlı olduğu için benimle pek konuşmamanız lazım. Çünkü e, bu hafta cumartesi bir tane şarkım olacak. Bu yüzden e, ses sesli böyle konuşmamanızı rica ediyorum. Teneffüslerde falan odaklanmaya çalışıyorum. Bu yüzden ıı, ben, benimle az konuşursanız olur. Hmm, tamam. Senin yerin en arkada. Teşekkürler hocam. Wow. Merhaba. Evet, hazırsanız derse başlayalım. Ee, merhaba. Şey, tanışalım mı? Ha, olur. Benim adım Bambi. Benim adım da Havuç. Tanıştığımıza memnun oldum. Ben de me ben de memnun oldum. Vay! Sen hangi grupta okuyorsun? Ha, hangi grup mu? Ben şey grubunda okuyorum.
Şey ben şey grubunda okuyorum. Özkan. Aa, Özkan mı? Çok memnun oldum. Şey, hangi şarkı yerini kullanıyorsun? Ee, Miniş kasabasındaki tam orta şehirde. Vay. Keşke oraya ben de gidebilseydim. Aslında biletle gelebilirsiniz. <gasps> Gerçekten mi? Arkadaşlar ne oluyor? Ah, hoca bize bakıyor. Hiçbir şey yok hocam. Peki, o zaman dersimize geçelim. Yeni gelen kız yakıyor he. Ay evet ya. Gerçekten de yakıyor. Onunla arkadaş olmaktan hiç çekinmezdim vallahi, harika. Acaba arkadaş edinebilir miyim? Benimle arkadaş ol. Aa, gerçekten mi? Evet. Tamamdır. Yaşın kaç? Ee, aslında benim yaşım on beş. Biraz, birazcık geç nakil oldum. Yani çabuk nakil oldum. Ha, sorun değil. Hı hı. Vay. Teneffüsten sonra onunla konuşacağım. Harika. Benim gibi müzik yapabiliyor mu? Yapıyordur canım. Oha ya. Resmen ünlü bir tane kız bizim sınıfa geldi. İyi ki bizim sınıfa denk gelmiş. Çok havalı bir şey. Oha. Bir şey diyeceğim. Şimdi sen biletle satıyorsun ya, ben de gelebilir miyim oraya? Aa, evet. Oha. Sen müthiş birisin. Çok güzelsin. Teşekkür ederim, rica ederim. Oha, benim gibi şarkı okuyabiliyor mu yani? Çok havalı. Evet. Çarpma konusu da böyle. Kesirler konuda böyle işledik. Şimdi de aa, zil çaldı. Neyse çocuklar, dışarı çıkabilirsiniz. Evet. Arkadaşlar, herkes dursun. Ne oluyor? Ne oluyor? Hadi hepimiz şu yeni gelen şarkıcı öğrencimizle tanışalım.
Hadi tanışalım. Hangi şarkıda okuyor? Hangi kulüpte okuyor? Şey, şey adını zaten öğrendik. Soyadın ne? Soyadın ne? Şey, soyadım. Acaba benim gibi piyano çalabiliyor musundur? Hmm. Ya da benim gibi bir tane gitar çalabiliyor musun? Aa, yok, ben sadece şarkıcıyım. Böyle şarkını okuyorum. Sesin acaba güzel midir? Aslında bilet alıp gelebilirsiniz. Gerçekten mi? Ay çok güzel. O zaman senin güzel sesin vardır. Harikasın. Ben gideceğim. Dijital Sirk'te okuyor musun? Ee, hayır. Arkadaş olalım mı? Okul gezdiririm sana. Ben gezdireceğim. Aa, bu kadar da abartmanıza gerek yok ki. Ama sen şarkıcısın. Evet. Hadi tanışalım. İlk benimle tanışsın kanka, ne olur. Lütfen, lütfen. Benimle de tanış, benimle de tanış, benimle de tanış. Lütfen. Bak seni kaslılarla tavlarım ha. Kız mı tavlayacaksın ya, saçmalama. Lütfen arkadaş olalım. Lütfen arkadaş olalım. Lütfen arkadaş olalım. Oo! Lan masanın üstüne çıkma kanka. Uy. Bizim sınıfa denk geldiğine inanamıyorum. Gerçekten harika. Aa, teşekkür ederim. Benimle arkadaş ol. Hayır, benimle arkadaş olacak. Benimle. Ay tamam, herkesle arkadaş olacağım. Ay tamam, hepinizle arkadaş olacağım, merak etmeyin. Benimle de arkadaş olabilir misin yani? Evet. Oley, ben büyüyünce pilotçu olmak istiyorum. Aa, ben de büyüyünce mesleğim şarkıcı, şarkıcı olmak istiyorum. Vay canına, benim ikinci de şarkıcı. Sence hangisini olayım? Bence pilotçu olmaya. Pilotçu kötü bir meslek. Hem de yorgunsun falan. Şarkıcı en iyi meslek bence. O zaman şarkıcı olacağım. Evet. Ay acaba benim sesim çok kötü müdür? Senin sesin gerçekten güzel. Senin de sesin güzel. Arkadaş olalım. Hatta sevgili de olabiliriz. Hı? Jory'nin ikiniz de çok benziyorsunuz. Bence de siz sevgili olun ya. Okulu gezdiririm.
Lütfen benimle de arkadaş ol. Benim sesim kötüdü. Hayır, senin de sesin güzel. Senin de.
Benim de sesim kötü ya.
Evet evet senin de. Senin de.
Aynen, benim de. Kanka çok kötü.
Hepinizin sesi güzel. Vay canına. Ee, bir tane uyutmaya koymadın. Hmm. Ay aşık oldu galiba. O bizim sınıfın en uyu uykucusudur. Hatta adı üstünde de uykucu. Of, benim adım Uykucu. Tanıştığıma memnun oldum Melek. Melek mi? Yalnız bir şey diyeceğim. O Bambi. Ha, tanıştığımıza memnun oldum Bambi. Ee, çok uykucuyum da bu yüzden. Hı. Ee, Dijital Sirk'te oynuyor musun? Hayır, Dijital Sirk'te oynamıyorum. Ben Pomni. Ee, tamam. O bizim Ninja'ya benziyordur ama Pomni'ye de benziyor. Her neyse. Gerçekten benim de sesim güzel değil mi? Evet, senin de sesin güzel. Evet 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 evet. Bir şey diyeceğim. Sen her nerede oynuyorsun? Nerede şarkı söylüyorsun? Evet, bu konuyu merak ettim. Ben de merak ettim. Ben de merak ettim. Hadi söyle söyle söyle. Tamamdır, söylüyorum o zaman. Şey, ben cumartesi günleri okuyorum. Aslında Minişler Kasabası, Miniş Kasabası'nın tam orta binasında bir tane K P diye M N diye bir şey var. Müzik yeri var. Orada okuyorum. Şarkıcıların var mı? Müzisyenlerim var. Vay canına. Çok fazla para kazanıyorsun demek değil mi? Aa evet. Aileme de bakabiliyorum. Gerçekten havalısın ya. Evet ya, her insan böyle değil. Ha, teşekkür ederim. Rica ederim. Rica ederim. Peki ne ile mesela biz ne ile giriş yapıyoruz? Evet, bunu sor. Şey, biletle. Ne bileti? Bileti nereden alıyoruz mesela? Siz bileti kasadan alıyorsunuz. Kasadaki. Orada kasada mı var? Oo, çok havalı. Aa evet, orada kasada var. İsterseniz siz, siz de gelebilirsiniz. Yani gelmek istiyorsanız. Ben de gelmek istiyorum. Ben de. <laughs> Ah. Kızım beni de götüreceksin değil mi oraya? Ben götürmeyeceğim ki, siz de geleceksiniz. Şoföre binelim o zaman. Şey, cumartesi günü yapıyormuşsun zaten. Benim de cumartesi günü işim yok. Lütfen lütfen ben de geleyim. Hepiniz o zaman davetlisiniz. Yuhu yuhu.
Baylar ve bayanlar, karşınızda Bambi.
Music keeps me on and on. You got me. The music keeps me singing. Yeah, music keeps me dancing.